Merhaba arkadaşlar. Bugünkü şakamız biraz eşek şakası olacak. Rafadan Yumurta ailesinden Kubilay arkadaşımıza Oreo bisküvisiyle diş macunu şakası yapacağız. Kubilay arkadaşımız şu an yolda. Birazdan yanımıza gelecek. Bunu siz arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Çok kolay bir şakadır. Bildiğimiz Oreo bisküvisinin içini açacağız. Ve içindeki krema esansını çıkartıp yerine diş macunu koyacağız arkadaşlar. Bakalım Kubilay'ın cevabı ne olacak karşılığında. Saniye hazırladık. Biraz bol koyalım. Kubilay'ın ağzının tadı yerine gelsin. Evet arkadaşlar. Bisküvilerimiz hazır. Artık Kubilay'ı bekleyeceğiz.
Selamünaleyküm abi ya.
Aleykümselam. Ne haber abi?
<laughs> İyi abi. Ya geç kaldım kusura bakma mal Ahmet'in yüzünden vallahi. Diyor bana ki bekle beni. Beklerim onu bu sefer de diyor bana ki yok şey ben gelmeyeceğim sen git ben sonra gelirim.
İşi çıktı belki de. Bas.
Rahatsız ya vallahi rahatsız ya.
Ne yaparsın? Nasıl gidiyor?
Aynı abi ya iş güç bu.
Çözemedim ben bu telefonu ya. Bu nasıl yapılıyor biliyor musun?
Bakın abi. Bunda toplayacaksın.
Hı.
O bunu yiyip savaşa git.
Ha. Ondan sonra savaş yapacağız öyle mi?
Yok. Ama şunları göster tamam.
Hı. Hı.
Abi, Allah belanızı versin ya.
Eleven points have been.